Dominator altı yüz yirmi, denizde kendi tarzını yaşamak isteyenler için doğdu. Dominator altı yüz yirmi, her bölümündeki farklılıklarla ve şık ayrıntılarıyla sizi etkileyecek. Dominator altı yüz yirminin ilginç yönlerinden biri sadece iç mekanlarda değil, üst güvertede de müşterinin tercih şansı bulunması. Buna firmanın üst güverte için üç ayrı kalıp uygulaması imkan sağlıyor. Size sunulan alternatiflerle üst güverteyi büyük yemek masası ve bar alanı ile kullanabileceğiniz gibi ferah aralıklı C şeklinde kanepe veya rahat güneşlenme alanlarıyla da tercih edebiliyorsunuz. Yatın geniş bir dinlencesi var. Dinlence hidrolik hareketle istenilen konuma getirilebiliyor. Yatın kıç havuzluğuna dinlencenin sancak iskele taraflarında bulunan merdivenlerden giriliyor. Kıç taraf sekiz kişinin rahatlıkla yemek yiyebileceği şekilde tasarlanmış. Geniş camları sayesinde aydınlık olan salondaki oturma grubuyla yemek masası, kokpit ve mutfağın bulunduğu bölüm tek bir kademeyle birbirinden ayrılmış. İskele tarafındaki geniş açılı L şeklindeki oturma grubunun karşısında çapraz bir oturma grubu daha bulunuyor. U şeklindeki mutfak tüm ihtiyaçları karşılayacak kapasitede. Kokpitte akla gelebilecek tüm donanımlar konumlandırılmış durumda. Alt güverte katında yer alan kamaralara salondan kokpitle yemek grubunun arasında ulaşılan rahat merdivenle iniliyor. İskele tarafta iki yataklı bir misafir kamarası, baş tarafta V I P kamarası ve vasatta ana kamara yer alıyor. Teknenin en geniş noktasına konulan ana kamara son derece ferah, aydınlık ve şaşırtıcı derecede geniş. Teknenin ahşap işçiliği, kullanılan polyester ve mermer malzemeler oldukça kaliteli.
Tekne derin V su altı profili ve boyuna göre ciddi ağırlığıyla denizlerden hiç etkilenmeden rahat rahat dalgalara girip çıkabiliyor. Rüzgara ve denize karşı giderken de süratinden çok büyük düşüşler yaşamıyor. Manevra pervaneleri de çift devirli yapı sayesinde teknenin rahatlıkla abranmasına imkan veriyor.